Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Ben Berna. Bugün sabah çalışırken bir anda bir karar aldım ve dedim ki vlog çekeyim bugün. Ve bugün çok çalışasım da var zaten. Kendimi de iyi hissediyorum şu an. O yüzden bugünümü vloglamak istedim. Zaten çok çalıştığım günü vlogluyorum. <laughs> Az çalışsam vloglamam. Vloglamam. <laughs> Vloglamam arkadaşlar. Ben yine böyle bazen konuşamıyorum size. Artık bence üç beş videodur alıştığınız gibi geliyor bana. Şimdi masam çok dağınık görüyorsunuz. Ben tabii sabah sabah uyanır uyanmaz hiç buraları toplamadan rüyamda görmüş gibi direkt paragraf sorularımı çözmeye başladım. Çözdüm. İşte kontrol ettim falan. Hatta şuradan neyse onu silmeyeceğim. Şeyden siliyorum ya hani yaptığım yeri çiziyorum. Onu Instagram'a hikaye çekerken çizerim. Şimdi bugünün planında başka ne var? Önce bir masayı toplayacağım zaten birazdan da. Planda başka ne varmış bir bakayım. Ona göre ne yapacağımıza karar verelim. Evet, beni görebiliyorsunuz. Heh. Şimdi bugün reh-, e, rehberlikten ve gelişimden soru çözmem gerekiyor. Bu arada o kadar soğuk ki şu anda Sivas. yirmi dört Aralık dedim değil mi bugün? Evet. Yani kışın ortasındayız. Ve kalorifer yanıyor hemen yanımda. Ama ben şu an battaniyeyleyim. Bakın. Canım battaniye. Şimdi arkadaşlar ne yapacağız? Düşünüyorum şu an. Rehberlik ve gelişim psikolojisi videosu izlememiz lazım. Videosu değil pardon. Bugün onlardan soru çözeceğiz beyaz kutudan. İkisinden de beşer test yazmışım. Başlayayım ben o soruları çözeyim, aradan çıkarayım onu da. Sonra bugün alan için izleyeceğim bir tane video var. Onun dışında şey yapacağım. Soru çözümü yapacağım. Bir de bugün akşam iki tane özel dersim var. Yani ikisi de aynı şeye denk geldiği güne. Normalde öyle getirmemeye çalışıyorum ama bu seferlik böyle oldu bu haftalık. Hatta ikinci hafta bu şekilde oldu. Ve ben çok aşırı yoruluyorum o gün. Geçen hafta öyle oldum. Yani akşam çalışamayabilirim. O yüzden bugün gündüzü iyi değerlendirmemiz gerekiyor. Evet. Saat şu anda sanırım dokuz buçuk falan, dokuz kırk gibi bir şey. Ee, bir an önce ben başlayayım o zaman. Önce bu masayı toplayayım. Sizi de çekerim, yani size de gösteririm. Daha sonra rehberlik ve gelişim testimizi çözelim. Beşer test çözeceğim. on test ama zaten bu sorular, bu testler hani çok çok sorulu değil. on üç ya da on dört soruluk testler. O yüzden çok uzun sürmez. Hemen bitiririz diye düşünüyorum. Bir saatte falan bitiririz herhalde. Evet. O zaman hadi bakalım. Önce bu masayı bir toplayalım.
Evet arkadaşlar, masamı topladım gördünüz. Şimdi bir mum yakacağım ben. Neden mum yakıyorum soruları gelmeye başladı bana Instagram'dan. Neden sürekli mum yakıyorsun? Arkadaşlar az önce de söyledim. Sivas soğuk. Isınmak için yakıyorum tabii ki de. <laughs> Ama yok, o yüzden değil. Ben e, geçmişte bir hızlı okuma kursuna gitmiştim. Orada hocamız bize mum yaktırıp onun üzerinden böyle odaklanmamızı sağlamak için etkinlikler yapmamızı isterdi. Elimi yakacaktım. Yani şöyle arkadaşlar, mum yakıyordunuz. Ee, iki tane mum. İki tane insanı. Evet. Aralarında bir metre olacak şekilde koyuyordunuz karşıya ve onlardan yaklaşık bir metre uzakta oturuyordunuz. Ee, bu şekilde o mumlara e, bakış yapıyorsunuz. Yani bir diğerinden diğerine bakarak geçiyorsunuz. Ama şöyle direkt mumdan muma bakarak geçeceksin gibi bir şeydi, çalışmaydı. Daha sonra boş boş muma bakma çalışması da vardı. Odaklanmayı e, kuvvetlendirmek adına yapılan şeyler. Ben de şimdi mesela ders çalışırken atıyorum dikkatim dağıldığı anda direkt muma bakıyorum. Ve bu bana iyi geldiğini düşünüyorum. Belki hani gelmiyor da olabilir ama bence geliyor. Çünkü gerçekten tekrardan şey yapabiliyorum o zaman. Mesela şey de denilir. Suya bakın denilir. Su da çünkü e, tekrardan böyle dikkati toplar denilir. Suya mesela sınavlarda suya bakın derler dikkatiniz dağıldığı zaman. Ben de şimdi çalışırken muma bakıyorum. Hem hoş bir ortam oluyor. İşte güzel, e, ne bileyim güzel görünüyor. Bu beni daha çok şey yapıyor, motive ediyor diyebilirim. Hem de dedi, en başta da dediğim gibi tabii ki de ısınmak için. <laughs> Gerçekten Sivas çok soğuk. Mum yakarak ısınıyoruz. Yani o işin şakası tabii. Ama sevdiğim için hem de dediğim gibi motive olmak amaçlı, dikkati toplamak amaçlı yaptığım bir şey. Şöyle mumlarımı göstereyim size. Şunu da geçenlerde aldım. Bir de şu var. Ama o kadar böyle kötü oluyorlar ki aktığı için falan. Sevmiyorum o olayı hiç. Şu zaten bu böyle büyük bir şeydi. Böyle eridi, aktı gitti. Önceki videoda göstermiştim. Bayağı akıyordu. Delinmişti yanları. Şu an böyle küçük sevimli bir şekil oluşturdu kendince. O yüzden bunu eritmiyorum. Yoksa bunu eritecektim ben. Başka bir şeye boşaltacaktım. Eritmiyorum. Şu an şunlar da mum aslında. Ama onları yakmaya kıyamıyorum. Geçen şunu yaktım.
Bakar mısınız şekline ne kadar <laughs> kötü oldu. Pişman oldum zaten. Sırf video çekerken böyle güzel görünsün diye yakmıştım ama tabii hemen geri söndürdüm. O şekilde arkadaşlar. Evet, şimdi bunları şöyle buraya koyayım. Canım istediğinde istediğini yakıyor. İstediğimi yakıyorum. <laughs> Canım nasıl isterse. Ee, şu bilgisayarı da kaldırayım. Şimdi rehberlik sorusu çözeceğim. Şurada benim kitabım. Beyaz kutudan çözüyorum biliyorsunuz. Rehberlik ve gelişim çözeceğim. Rehberlik bitmedi hala. Sanırım üç beş tane kalmıştı. Şimdi onları bitirmeyi düşünüyorum test olarak. Gelişim de konum hala bitmedi. Ama e, yaklaşık iki gündür bir on beş video falan, üç günde on beş video falan izledim herhalde. Ha, şu an on sekizinci ya da on dokuzuncu videodayım. on dokuzdayım. Şey yapacağım. Zaten otuz yedi video, hani bir on sekiz tane falan kaldı. Yarısını izlemiş gibi oldum yani. Dedim o, e, izlediğim kadarlık kısmın sorularını çözeyim ki pekişsin birazcık da. Zaten gelişimde genelde hoca anlatırken her şeyi biliyor gibiydim. Yani biliyor gibiydim değil. Aslında bu çok büyük bir hata arkadaşlar. Ben bunu yapmak istemiyorum. Eğer ikinci yılına, üçüncü yılına çalışanlar varsa bu şekilde düşünmeyin kesinlikle. Bence yap-, kendinize yapacağınız en büyük kötülük bu olabilir. Biliyorum gibi düşünüp çalışmamak. Ben öyle düşünmedim. Mesela bu sene konuları tekrar çalışmaya da bilirdim. Çünkü ben çok uzak bir zamanda da çalışmamıştım. Yani, e, ne zaman çalıştım? Mayıs'tan sonra çalışmaya başladığım için ders. üç beş ay falan önce çalışmıştım oysa ki. Ama yine de tekrardan videoları dinliyorum. Bir de Bülent Hoca çok güzel anlatıyor. Ben Bülent Hoca'yı çok sevdim. Konuşması vesaire adamın o kadar güzel ki ve diksiyonu harika kesinlikle. O şekilde ben şimdi bu sorularımı çözeyim. Hızlandırılmış video çekerim bu sırada. Battaniyemi alıp üzerime oturacağım şimdi. Ee, daha sonra arkadaşlar size yine haber veririm. Bakalım bugün verimli bir gün olacak mı? Kaç saat çalışacağız? O zaman tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.
You say you love me, I say you crazy. We're nothing more than friends. You're not my lover, more like a brother. I know you since we were like ten. Yeah, don't mess it up, talking that shit. Only gonna push me away, that's it. When you say you love me, that make me crazy. Here we go again. Don't go look at me with that look in your eye. You really ain't going nowhere without a fight. You can't be reasoned with them, don't be impolite. I've told you one, two, three, four, five, six thousand Times. Haven't I made it obvious? Haven't I made it clear? Want me to spell it out for you?
Merhaba arkadaşlar. Saat şu anda e, iki buçuk falan oldu. Ben normalde bu saate kadar videoyu çekerdim ama bu zamana kadar, yani daha önce yine konuşurdum ama bir böyle şey yapamadım. Fırsat bulamadım. Şimdi e, üç saatlik bir etüt yapacaktım ben. Bunun iki tanesini yaptım. Şu an üçüncünün içerisindeyim. Şunları da sileyim. Şu an buradayım. Saat iki buçuk, üçte bitecek bu etütüm. Üçten sonra da işte hazırlanacağım. Bir de şu kitabı okuyacağım. Derse gideceğim öğrencimle e, konuşacağımız kitap. Bunu okuyacağım. O arada on dakikada falan okuyorum zaten. İşte onu okuyacağım. Hazırlanacağım. Dörtte çıkacağım evden. Daha sonra akşam dokuzda, yani sekiz buçukta anca gelirim. O sürede tabii çekemeyeceğim videoyu. Videoyu devam ettirmesem mi diye düşündüm başta. Ama dedim edeyim, yani sonuçta bir günümü görmüş olursunuz siz de. Perşembe günü iki haftadır bu şekilde yoğun geçiyor benim için. Ee, bu şekilde denk geldi çünkü. Özel derslerimden birinin zamanı sabit ama diğeri değişkenlik gösterebiliyor. O yüzden bu şekilde oldu. Neyse, sorun değil. Yani birazcık yoruluyorum tabii ama severek yapıyorum işimi. Ve şu anda da hani derse gitmek için can atıyorum diyebilirim aslında. Şimdi ben neler yaptım? Gelişim, e, şurada hatta göstereyim. Gelişim psikolojisi testlerimi çözdüm. beş test yazmıştım ama ben altı tane çözdüm. Çünkü devamıydı, son kalmasın dedim. Bir de arkadaşlar o kadar çok yanlışım çıktı ki bunları e, tek tek böyle hepsini kontrol ettim. Yanlış olanları, işte bilmediğim şeyleri yazdım. Ay, yanlış olanı çizdim. Rehberliği çizdim. Gelişim çizecektim. Neyse, rehberliği de çözdüm sayılır zaten. üç tanesini çözdüm. üç, iki test daha çözeceğim rehberlikte ve rehberliği de bitireceğim. Şimdi hemen bu etüt süresince çözerim onu da. Daha sonra arkadaşlar bir tane integral videosu izlemem gerekiyor. Karekökten beş test çözmem gerekiyor. İntegral sorusu çözmem gerekiyor. otuz tane. Ben ne yapacağım? Şimdi bir rehberlik testlerimi bitireyim. Sonra belki gelir yine konuşurum. Aynen, rehberliği bitireyim. Daha sonra yine konuşalım. Tamam. Şimdi kaçıyorum, rehberliği çözmeye başlıyorum. Arkadaşlar tekrardan merhaba. Ben sizi hep çekmeyi unutuyorum, <laughs> biliyor musunuz? Ee, saat dört oldu. Ben şey bitirdim. Ee, rehberlik sorusu çözecektim ve onun hepsini bitirdim o testlerin. beş altı tane, beş tane çözdüm. Ondan sonra kontrol ettim falan ama yanlışlarıma bakmadım. Şimdi saat dört oldu. Hazırlandım ben. Ee, öğrencimin annesi gelip beni alıyor. Öyle gidiyoruz. O işten çıkınca gelip alıyor. Şimdi onu bekliyorum. Birazdan gelir. Şu kitabı da okudum, bitirdim az önce. Çok güzel bir kitap bu da.
Öyle. Şimdilik ben gideceğim işte sekiz buçuk dokuz gibi ancak eve gelirim. Yani yasak var dokuzda biliyorsunuz. İşte ben de tam sekiz buçuk gibi falan evde oluyorum. Ondan sonra da biraz dinlenirim bir, bir buçuk, bir iki saat falan bakarız duruma göre, kendimi nasıl hissetmeme bağlı. Ondan sonra tekrar çalışmaya devam ederiz. Şimdilik bu videomu bu kadar kapatıyorum ben. Hoşça kalın. Tekrar görüşmek üzere. Arkadaşlar bu arada saat yirmi otuz beş falan. Tabii Allah'tan evim yakın ki geldim. <laughs> Şu an apartmanı gösteriyorum ama tabii siz asla göremiyorsunuz. Şu gördüğünüz ufacık ışık, orası bizim kat. Bu şekilde bugün de artık kapatmış oluyoruz. Yani dışarıdan gelişi kapatmış olduk. Aşırı yoruldum. Aşırı yoruldum. Ben <laughs> hadi hadi. Açın kapıyı. Kendimi gösteriyorum. Bizim apartman. Arkadaşlar merhaba. En son sizi asansöre binerken bıraktım sanırım. Tam orada normalde çekerdim daha çok ama şarjım bitti, telefonum kapandı. İşte eve geldim ben de dinlendim falan. Saat şu anda on oldu. Artık ben ne yapacağım? Ee, yeşil çay aldım kendime, geldim. Kahve içmeyeceğim çünkü bu sabah erken uyanmıştım. yedi buçukta, o yüzden erkenden uyumayı planlıyorum. İnşallah <laughs> uyuyabilirsem. Şimdi e, birazcık ders çalışacağım. Bugün yapmam gereken şeyler var. İlk olarak integral videosuyla devam edeceğim. Ama önce size şunları göstereyim. E, şu anda bu kitabı okuyorum biliyorsunuz. Mars'ta çok e, beğendiğim, heyecanlı, güzel bir kitap öneririm size de. Bunun filmi de var. Pazar günü de filmini izlemeyi düşünüyorum. Pazara kadar bitiririm. Şu kadar bir sayfam kaldı. E, şimdi ondan sonra ben normalde Trendyol'dan üç tane kitap siparişi verdim. Kişisel gelişim kitabı gibi bunlar. Onlardan bir tanesini okumayı çok istiyorum. Ama henüz siparişim hazırlanıyor. O gelene kadar boş durmayacağım. Tabii ki de bir de şuna başlayacağım. Bu da öğrencimle okuyacağımız kitap. Fantastik Canavarlar Nelerdir, Nerede Bulunurlar? Ee, Öğrencim bunu okumamı istedi. Bunun hakkında konuşacağız. Öyle beraber işte kitap okuyorum. Onun hakkında konuşuyoruz falan. Öyle şeyler yapıyoruz. Bu hafta içinde işte bunu başlayacağım. Olmadı şey yaparım. İşte o kitabım gelene kadar buna başlarım. Gelirse ona devam ederim. Bu yarım kalır. Sonra buna devam ederim. Öyle yapmayı düşünüyorum. Çünkü o kitabı çok merak ediyorum. Böyle şimdi yapmam gereken bir otuz sekiz dakikalık video var. Türevde, integralde. Ne türevi canım? Ee, onu izleyeceğim. Daha sonra e, karekökten ve integralden test çözeceğiz. Bugünkü çalışmamız bu şekilde bitecek. Yani yaklaşık bir iki saate kadar, üç saat, iki buçuk saate çalışmamız biter gibi düşünüyorum. E, o zaman arkadaşlar yavaştan başlayalım. Ben sizi ilerleyen zamanlarda yine bilgilendireyim. Öyle bir vlog, bir şey olsun, video olsun. <laughs> Öyle devam edelim. Tekrardan hoşça kalın o zaman.
Arkadaşlar merhaba. Normalde bu videomu dün bitirmem gerekiyordu vlogumu. Ama ben dün akşam çekemedim. Şimdi bugün dışarı çıkmam gerekti. Böyle çok az bir yerde kar birikintisi var ama başka hiçbir yerde yok. Size bunu gösteriyorum ben de. <laughs> Oradan yürüyorum özellikle. Ama kayıp düşmem umarım. Ee, böyle şimdi birkaç işim var. Bunları halledip hemen eve döneceğim. Hemen hem de. Sonra ders. Ve sonra bu videoyu artık e, editleyip, düzenleyip, birleştirip paylaşırım büyük ihtimalle. Şöyle göstereyim. Sivas. Öyle arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın. Kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi unutmazsanız çok sevinirim. Hoşçakalın.